Hazır mıyız?
Hazırız. Önce sen ısır.
Hayır, birlikte.
<laughs> Ya birlikte tutturamıyorum.
Birlikte.
Sonra laf yiyorum.
Birlikte, birlikte. Birlikte, birlikte.
Of tamam.
Bir.
Sonra bakacağım. Gözünce. <laughs> Böyle.
Ne, ne, ne.
Hazır mısın?
Evet. Bir, iki, üç.
When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so
Gün batımı saat kaçta?
Genelde altı buçuk gibi.
Altı buçukta mı? Saat kaç oldu? Hiçbir fikrim var mı? Benim yok.
Benim de yok.
<laughs> Dur bakayım. Bugünün menüsünde yine pratik bir lezzet var. Çünkü kendimize harika bir gün batımı noktası bulduk. Keyfini çıkartmak istiyoruz. O yüzden de yemekte hızlı ve böyle e, sandviç tarzı bir şey yapacağız. Çok da bir esprisi yok ama elimizden geldiğince basit malzemelerle lezzet katmaya çalışacağımız <laughs> bir gün olacak. Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
<laughs> Aynı anda.
Güzel Sara abla, yolumuz uzun.
So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be.
Güneş gidince bir anda serinledi. Hazır mısın yemeklere?
Her şeye çok hazırım.
<laughs> Üşürsek diye battaniyeyi de aldım.
Yolumuz uzun demiştik. Mars'ın tepelerine çıktık.
Oo, çok iyi gözüküyor.
Ekmek de çok iyi.
Kendime küçük yaptım birazcık. Şimdi bekleyince evet.
Doymayacaksın değil mi?
<laughs> Olsun, ikinci yaparım.
Terasın apayrı bir keyfi var yani. Şu kadarcık mesafe ne kadar fark edebilir dersiniz? Çok fazla fark ediyor.
Hazır mısın?
Evet. bir iki üç.
Üçüncü gidiyor. Hı.
Muhteşem. Evet, bugünkü yerimiz ne özel bir koy, ne bir mesire alanı, ne bir kamp alanı, ne bir şey. Tamamen yolun ortasında bir yerdeyiz.
Biz bunu çok yapıyoruz. Çünkü yani bence gerçekten, e, karavanın en güzel artılarından bir tanesi o. Yoldan geçerken bir çok beğenip pat diye orada durabilmek yani. Her şey yanında olduğu için. Bugün böyle bir keşif turuna çıkmıştık. Aslında tam olarak video çekmek gibi planımız bile yoktu açıkçası. Öyle, e, gezinelim, biraz fotoğraf çekelim, biraz yürüyüş yapalım diye çıkmıştık. Sonra burayı görünce ve hava bulutluyken gün batımının muhteşem olacağını fark edince hemen dedik böyle acaba yiyecek bir şeyler mi hazırlasak? E, bu tarz şeyleri biz Avrupa turunda da çok fazla yiyorduk. Çünkü hem, e, isterseniz bu, e, isli eti hem de, e, şeyi, tulum peynirini vakum yaptırabiliyorsunuz ve çok rahat bir şekilde iki üç ay gidiyor. O yüzden böyle Avrupa turuna yanımıza bir sürü vakumlu <laughs> erzak almıştık. Bunu, o yüzden şimdi biraz yerken böyle hafif bir nostaljik bir şey doğdu.
Değil mi?
Evet. Orada da çünkü bir numaralı aktivite her gün mutlaka Portekiz'e kadar gitmek istediğimiz için iki üç saat yol yapmamız gerekiyordu. Orada da hep böyle yolda durup yiyorduk öğlen yemeklerini. Ah ah ah.
Olur olur.
Gideceğiz ya.
Az kaldı.
Hatta bu yani, e, bu hafta bayağı bir, e, iki bin yirmi bir seyahat planlarını yapmaya başladık.
Evet, Burçin'in dediği gibi yine yollara çıkmayı planlıyoruz. Önce Orta Anadolu'ya doğru bir rota planlıyoruz. Daha sonrasında bol bol doğa yürüyüşü yapmak istediğimiz çok güzel yerler araştırıyoruz. Şu an tam araştırma aşamasındayız. O yüzden en keyif aldığımız şey yani her şeyi böyle dibine kadar araştırıyoruz. Bayağı keyifli. Bir de yollar da açılırsa yine Mars'la yurt dışına doğru belki bir yerlere yol alırız. Onu her zaman alternatifi kenarda bırakmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz.
Batarya değişimi.
Aynen.
Bunu galiba madem kullanmıyoruz altıma koyacağım çünkü sıcacık olacak öyle. Sen de ister misin?
Evet evet lütfen.
Değil mi? Dur. Bence yolculukların en güzel keyiflerinden bir tanesi bu gün batımı seyirleri. Çünkü evdeyken, e, yani ister istemez o saati yakalayamıyorsunuz, işe güce dalıyorsunuz, sürekli gün batımını izleyemiyorsunuz ama karavanda Erdi ile elimizden geldiğince gün doğumu, e, ama neredeyse bütün gün batımlarını yakalamaya çalışıyoruz. E, bu bize inanılmaz bir keyif veriyor. Yani saatlerce durup sadece izleyebiliriz gibi hissediyoruz. En güzeli yani bir sürü kapısından bunun keyfini yapabiliyorsunuz karavanda. Yani ön kapıyı açıp kendi yatağınızdan izleyebiliyorsunuz. Arka kapıyı açıp orada böyle gerçekten bazen uykuya dalıyorsunuz izlerken. E, teras bambaşka bir keyif kattı. Biz mesela terası ilk başta yapmamıştık. Ee, ilk Avrupa turuna gittiğimizde yoktu mesela Erdi.
Yoktu.
Sonra sürekli arabanın üzerine çıkıyoruz ve böyle saç inanılmaz ya buz gibi ya da <laughs> aşırı derecede sıcak oluyordu. O durumda biz hep böyle şey konuşuyorduk ya, gerçekten bir teras şartmış galiba. Çünkü ilk başlarda böyle katma değerini çok anlamamıştık. Döndükten sonra da arkadaşımız Mete'nin yardımıyla birlikte kendimize e, bir teras yapmıştık.
Aynen, tamam.
<laughs> Arada gizli kamera tarafından. <laughs> Arabada şu an güneş panellerinin arkasında olan bölgede bir teras alanı istiyorduk ne zamandır ama böyle sepet şeklinde bir şey istemiyoruz. Çünkü hani rahatça ayaklarımızı aşağı sallandırmak istiyoruz. İşte e, istediğimiz zaman yatabilmek istiyoruz. O yüzden de tam böyle gönlümüze göre bir şey bulamadık. Mete burada devreye girdi ve bize tam istediğimiz gibi bir şey yapmak konusunda destek veriyor şu anda.
<laughs>
E, profiller hazırladık. İstediğimiz gibi bir kasa oluşturduk. Bunun üzerine tik ağacından.
Evet.
<laughs> İreko diyecektim de tam nasıl söyleniyor emin olamadım o yüzden.
Burada aldık. Çok mükemmel bir hissiyat.
Evet, tik ağacından harika bir böyle deck gibi yapacağız.
Pahalı bir ahşap, pahalı bir ahşap ama dış yüzey olduğu için ve küçük bir alan olduğu için değer diyerek e, buna karar verdik.
Evet. Evet. Evet.
Ek olarak e, araca bağlanan bölge de hiçbir yeri delmeden buraya bunların e, tam su oluklarına monte edilen bir e, minik aparatları var.
Hı hı. Evet, şu şekilde aynen sıkıştırarak oluyor şöyle. Böyle su oluna oturtuyorsun, sıkışarak arabaya böyle tutunmuş oluyor. Böylece herhangi bir delik açmadan istediğimiz gibi bir teras alanı yapacağız.
Evet.
Haydi bakalım.
Deneme.
İlk sefa.
<laughs>
Ben bu tarafa alırım.
Merdivenin olduğu taraf. Terasın son günü. Nasıl?
Şu anda da çok büyük bir keyifle kullanıyoruz.
Bu arada yani yurt dışında da Türkiye'de bayağı farklı farklı örnekler var. Böyle yan tarafları daha burasının sepet gibi olduğu versiyonlar da var.
Hı hı.
Ama biz öyle tercih etmedik.
Ayağımızı sağlandırmak.
Özellikle evet, tam olarak şunun için. Tam olarak bunun için. Çünkü alanımız da kısıtlı olduğu için en azından böyle yan şekilde oturabilme şansımız oluyor.
Üstünde tik ağacı kullandık. Çünkü dış koşullara karşı dayanıklı olması lazım. Çok fazla yağmur, işte, yani her türlü hava koşuluna maruz kalıyor sonuçta.
Evet.
O yüzden yaz aylarından önce şöyle basit bir zımpara atıp üzerine tik yağı geçebiliyorsunuz. O zaman daha da sağlıklı oluyor.
Yani teras tabii ki de şart değil. Yani olmazsa olmaz değil. Ama e, belki keyif yaptığınız zamanın yüzde onunu burada yaşıyorsunuz. Ama o yüzde on da başka bir yer olmadığı için muhteşem bir değer katıyor yani. Özellikle böyle yerlerde.
Erdi şuna bakar mısın? Çok özür dilerim. <laughs> Odaklanamadım. Baksana uçak.
Dediğime odaklanamadın değil mi?
<laughs> Uçak çok güzel iz yapmış gözüküyor mu orada?
When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss, and so I did.
Geri dönelim. Yol çünkü çok şey değildi, iyi değildi.
Şunu alsana. Ama önce içsen ben öyle vereyim.
Çok iyi gitmedi mi? Portakal suyu <laughs> çok, çok beğenilmedi.
Portakal ev yapımı.
Toparlandık.
Her zaman gibi bu güzel anlarda, bu keyifli gün batımında bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Daha fazla kararmadan buradan <laughs> çıkmamız gerek. Önümüzdeki hafta görüşürüz.
İzimizi takipte kalın. Görüşmek üzere.